Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte yeni bir serüvene giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz ki benim 2021 yılındaki formumla şu anki formum arasındaki dağlar kadar farkı hepiniz görmüşsünüzdür. Hatta çoğunuz da yorumlara yazıyor eski Prime Ozan Workout'u izledik vesaire ama eski Ozan Workout'u geri getirecek şey de bu kadar iş yükünün olması arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her şey bir maddiyat, sporu devam ettirebilmek de bir maddiyat ama bu 1,5-2 yıl içerisinde ben tüm işlerimi oturttum sayılır. Dolayısıyla işimize yani sporumuza odaklanabiliriz. Bu seride arkadaşlar benim nasıl zayıfladığımı, yağ yaktığımı ve performansımın arttığını görüş sağlayacaksınız. Sizlerle birlikte bunu serüven yapmayı planlıyorum. Aynı zamanda yeni bir kameraman arkadaşımız var. Timo. Tamam, süper. Arkadaşlar bugün ne yapacağız ondan bahsedeyim. İlk öncelikle şu an neden böyleyim? Çünkü formumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Güncel kilom bilmiyorum. Büyük ihtimal 83-84 kilo olabilirim. Arkadaşlar bir de şunu lütfen söylemek istiyorum. Prime Ozan Workout'tan yani 2021 formundan şu an kat ve kat daha güçlüyüm. Yapamadığım hareketleri yapabiliyorum. O yüzden yani hangi dönem Prime onu da tercih etmek size kalmış. Şimdi arkadaşlar basit bir poz vereceğim. Şu an komple salmış olduğum poz. Görmüş olduğunuz gibi bel bu şekilde. Karınlar bu şekilde. Bugün hatta Timo ile birlikte hem antrenman yapacağız hem de beslenme üzerine birazcık alışveriş tarzında bir şey olacak. Yani doya doya bir Ozan Workout vlogu izleyeceksiniz. Aynı zamanda Berserk tişörtümüz vardı biliyorsunuz ki. Biz bunu arkadaşlar sattık, bitirdik ama siz dediniz ki hocam Berserk'le alakalı bir şeyler gelsin. Dolayısıyla görmüş olduğunuz gibi Berserk hoodie'ler anlık olarak satışta. Stay Fit Beers'tan da bunu almayı unutmayın. Saat 3. 3 çeyrek geçiyor. Ben kahvaltı yapmadım. Tek öğün besleniyorum ama bu sistemi değiştireceğim. Şu an ne yapacağız? Şu an antrenmana gideceğiz. Antrenmandan sonra beslenme düzenine geçiş sağlayacağız. Vlogumuz başlasın. Evet arkadaşlar mekana geldik. Şimdi bugün ne yapacağız ondan bahsedeyim. Normalde antrenman programımın dışında bir süreç olacak bugün. Eksik olan hareketler üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Özellikle bu calisthenics'te biliyorsunuz ki her harekette... Tamam sakin la. Gidiyoruz da. Oğlum bu köpekler var ya. Çok sıkıntı. Biri havlayınca hepsi havlıyor işte. Şimdi görmüş olduğunuz gibi mekan harika. Hava da güzel, tam istediğimiz gibi. Ya bugün harbiden ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Normalde işte bak bu yüzden programlı çalışmak çok önemli. Benim antrenman programımda birkaç gün vardı. Dinlenme günü bugün ama işte video çekelim diye, vlog olsun diye.
Gizli silah. Bu ne biliyor musunuz? Arkadaşlar nane. Bunu bir buraya süreceğim. Bir buraya. Bir de buraya. Şimdi bu neden önemli biliyor musunuz? Yapacağımız antrenman yüksek nabız içeren ve yüksek tekrar isteyen antrenman stili olacağından dolayı bizim doğru nefes alışverişimiz de bir o kadar önemli. Çünkü doğru nefes alış eşittir daha kaliteli bir tekrar sayısı veya daha uzun bir tekrar sayısı. Yapacağımız antrenmanda şöyle bir muhabbet olacak. Şimdi kendim yazdım. Hemen şu an düşündüm. Bir muscle up, bir bar dip. Bir muscle up, 2 bar dips. Bir muscle up, 3 bar dips. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani totalde 10 muscle up, 55 tane de bar dips yapmış olacağız. Ama bunu işte bizim kaliteli bir tekrar sayısıyla çıkartmamız lazım. Gizli silahımı sürdüm burnuma. Bir de ikinci gizli silahım. Arkadaşlar barı daha iyi kavrayabilmek için şöyle görmüş olduğunuz gibi kendi markamızın magnezyum tozunu kullanacağız. Tırmanış tozu. Vallahi uzun bir dönemdir de kullanıyorum. Şu kadar bitmiş. Şu kadar yeterli. Şöyle ağzını da kapatalım. Premium quality. Arkadaşlar ilk süper setimiz bitti. Bunun olması iyi oldu ya. Bak bir tık zorladı ama şu an o kas gruplarını inanılmaz zorladığım için şu an ardından yapacağım herhangi bir ufak kolay set benim hızlıca yapmama vesile olacak. Şu an yapacağımız karma seti düşünüyorum. Şınav barlarımız var burada. Belediyenin yapmış olduğu tam istediğim ebatta. Dolayısıyla bunu kullanabilirim. Bunu kullanarak ne yapabiliriz? O da güzel bir soru. Yine muscle up'la bar dips'le ilgili bir şey olacak. Ondan eminim. Üstüne şınav ekleriz. Şimdi ne yapacağız? Bir muscle up, 5 bar dips, bir muscle up, 5 bar dips. 5 set yapacağım. 5 setten inip direkt 50 tane push up yapacağım. Nasıl set? Yapamayız. Evet, let's go. Ha. 1, 2, 3, 4, 5.
Güzel. 50 şınav. Göğsüm var patlayacak. 10. Davay блядь. Vücut yapmak istemiyorum şu an ama devam. 50. Bitti. Bu set de bitti. Let's go. Arkadaşlar geldik şimdi son setimize. 3 tane for time antrenman yaptık. Görmüş olduğunuz gibi birincisi, ikincisi ve üçüncüsünü yapacağız. Üçüncüsü birazcık size yatkın. Yani yapabilirsiniz açıkçası. 21 barfix, 15 tane dips ama bar dips olacak. Sonrasında 9 tane de muscle up yapacağız ve antrenmanımız bitecek. Yine for time, yani yapabildiğimiz kadar hızlı yapmaya çalışacağız ve dinlenme süremizi olabildiğince minimum tutmaya çalışacağız. Bundan sonra antrenman bitti mi Ozan Workout? Evet, antrenman bitti. Çünkü akşam yapmadan önce bir karın antrenmanı yapacağım. Evde de bir 100 şınav vesaire girerim. Esneme antrenmanı yaparım. Bir de ya zaten definasyon dönemindeyiz. Gücümüz az, kalori az alıyoruz. Hatta kaloriyi hiç almadım bugün. Dolayısıyla ona uygun bir antrenman programı yapmakta fayda var. Ya bir de şöyle düşünün arkadaşlar, bu yeni seri, anladınız mı? Şu an bu vlogda izlediğiniz her şey siftah. Birinci bölümümüz. Bakalım süreç bizi neyi gösterecek? 21 pull up, 15 tane bar dips, 9 tane de muscle up. Bakalım o kadar barfix'ten sonra muscle up çıkabilecek mi? Başlayalım. Ha. 21. Magnezyum döküldü, etrafın anası.
Hakkını helal et abi.
Sen mi döktün?
Evet.
Kameraman maaşın gitti. 15 bitti. 9 muscle up. Yeah. 1 2, 3, 5, 3, 3. Dinlenip üçünü bir arada çıkartacağım. 1, 2, son 3. Bitti. Bitti arkadaşlar. Ben bir soluklanayım, tekrar başlayalım. Şimdi arkadaşlar definasyon döneminde altın kural dediğimiz olaylar var. Bunlardan bir tanesi düşük tempolu kardiyo. Yani ne olabilir? Sabit bir hızla bisiklet çeviriyor olabilirsiniz, yürüyüş yapıyor olabilirsiniz. Bunlar yapılan araştırmaya göre daha fazla yağ yakmanızı sağlıyor. Bunların haricinde de işte şu an yiyeceğimiz gibi maydanoz, bol bol yeşillik, su tüketimi, yeşil çay ve ekstradan protein tüketimi çok çok önemli. Şimdi gidip bakalım. Şöyle bir olay var bu arada, bilgilendireyim. Sıcak karşılamıyorlar, tamam mı? O yüzden arada bir kayıt almaya çalışacağım. Siz değerli izleyenlerim için. Hadi bakalım. Denemek için şu an bundan alacağım, biliyor musunuz? Sarı bir tane alayım. Bir tane de kırmızı alayım. Evde 5 yumurtalı omlet yaparız. Şimdi arkadaşlar geldik salatalığa. Salatalık. Oğlum bayağıdır da ben alışveriş yapmadığım için yeşillik tüketmiyorum bayağıdır. O yüzden zaten vücut su tutuyor. Ya var ya. Oğlum definasyon yapmayan, sağlıklı beslenmeyen kendine aptallık ediyor. Bu kadar da net söylüyorum. Pazartesi değil mi? Ya perşembe günü pazar var zaten. Anneme söylerim, oradan bir yeşillik koparır. 5 tane, hatta 6 tane alsak yeterli. Evde de yeşillik var, oradan da dızlarım. Muz alalım. Muz önemli. Şimdi yulaf falan yapacağız. Bu çok. Bir haftalık. Okey, alalım. <laughs> Çok güzel bir şey oluyor değil mi? Alışveriş. Evde yulafımız var. Sağlıklı yağ olarak yumurtamız var. Fındığımız var. Zaten Düzceliyim. Tavuk göğsünü buradan almak istemiyorum. Çünkü birazcık daha pahalı oluyor. BİM'de aldığım zaman daha uyguna denk geliyor. Kahvaltılık mesela ekmek yiyeceğiz. Ekmek yesek mi ya? Güzel bir soru. Ben bunu düşüneyim. Oğlum bozmaz diye düşünüyorum. Bozar mı? Kepekli ekmek. Tam buğdaylı. Sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu gider halk ekmekten alırım. Bir tane tam buğdaylı ekmek. Yoluma bakarım kardeş. Şimdi gelelim fıstık ezmesine. Fıstık ezmesi işte bu. İşte bu. Arkadaşlar fıstık ezmesi olarak şimdi şekersiz kullanmamız çok önemli. Ama alalım ya, ne olacak? Tekrar onu satayım. Bu fiyat ne? 127 lira olmuş. Bir şey değil mi? Stay Fit Wears, Stay Lifter, Stay Awake, bir de fıstık ezmesi markası gelebilir. Şu fiyatlardan sonra sizi bu fiyatlardan kurtaracağım arkadaşlar.
Hangisiniz? %100 yer fıstığı. Migros. Bakalım gel inceleyelim beraber. Şeker oranı oldukça düşük. 5.7 gram diyor. Bunda ne kadar? Mesela bu daha ucuzmuş. 100 gram için 18. Arkadaşlar bu arada Migros'tan bak ilk defa. Şimdi bunu alacağız. Hatta deneriz ya. Bundan da aldık arkadaşlar. Normalde yapmam. Allah. Normalde yapmam ama. Piliç jambon. Bugün harika bir omlet gelecek. O yüzden bunu alalım. Tamam ya. Kaydı kapatabiliriz burada.